Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi bakalım okuyalım, cevaplayalım. Hemen okuyorum. Sorular. Tamircinin güneyinde ne vardır? Bakalım tamircinin güneyinde ne varmış? Ev, benzinci, deniz vardır. Market, ikinci soru. Marketin bastığı batısında ne vardır? Bakalım batısında ne varmış? Arkadaşlar bu arada ben şuradaki yönleri görmemişim ve gidip tekrardan buraya yönleri, buradaki yönleri yazmışım. Güneydoğu, batı diye. Görmedim onları. O kadar aşağıdakiler aşağıdalar ki hiç belli olmuyorlar. Neyse bakalım neredeymiş. Biz Luna Park üç Luna Park tamircisinin hangi yönündedir?
Çocuklarla ne yapayım? İnşallah gideceğim Allah nasip ederse.
Ta bakalım Luna Park burada, tamirci burada. Tabii ki de doğu yönündedir.
Bilmiyorum ki, bakacağım.
Bizim
Benim, benim bir akrabam var. Gelirse ondan gideceğim. Gelmezse yine dolmuşa gideceğim. Ha bu beş, beş, he?
bir doğu yönündedir. Bizim evin kuzeyinde okul vardır.
Dur.
Buna göre bizim evin kapısı hangi renktir? Tabii ki de yeşil.
Şey, şimdi benim çocuklar var ya, benim de akrabalarım var.
Dur.
Onlar da gelecek buraya. Onlarla da gidebilirim ben. Bana dedin ya, sağ ol. Eğer ki şey yapabil, yapamazsam o zaman sizle gelirim ama onlar gelirse onlarla gitmek zorunda kalacağım.
Diyelim geçelim diğer sayfamıza.
Kalabalık olacak. Tamam canım, çok sağ ol.
Yani şöyle bir sayfamız.
Tamam, çok sağ ol canım benim. Hadi görüşürüz. Tamam hadi.
Bu ne? Hiçbir fikrim yok. Ben soruyu okuyayım geleyim. Kerem çatı katında odasına çıkacak. Odaya giden doğru yolu çizerek ona yardımcı olun.
Yat hadi uyu.
Arkadaşlar çok karmaşık. Ben bunu yapayım geleyim. Arkadaşlar çözdüm. Şöyle. Böyle. Gitti evine. Diğer sayfaya geçelim.
Ben hemen gelirim.
İngilizce. İngilizce'de sıfırım arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, size dil çıkarmak gibi olmasın, bir şeye bakacağım. Bir dakika. Tamam. İngilizce nasıl yapacağım? Arkadaşlar mecburen kafadan atacağım yani. Ya da bilmiyorum, bildiklerimi yapayım dur. Alex are from the enter Tom mo take let's nokta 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 Alex mut the.